Bir tanem günaydın.
Günaydın.
İyi misin? Niye öyle bakıyorsun?
İyiyim. İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Öyle seni izlemeye dalmışım. Hatta zamanı durdurmak istiyorum şu an, biliyor musun? Ya da kaydetsem. Böyle istediğimde dönsem gelsem. Tam şu ana. Böyle bana bakıp, gözlerimin içine bakıp gülümsediğin ana.
Yani bir tanem. Ben şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Ben nutkum tutuldu. <laughs> Sen ne güzel şeyler söyledin öyle.
E canım, hep güzel laflar edecek olan sen değilsin, biraz da biz edelim.
Evet. Evet tabii, hatta bak şöyle. Aslında zamana hapsolmaya gerek yok. He, tabii ben yani her gün böyle uyandırılacaksam tamam. Ama eyvallah. Da sen böyle her gün ışıl ışıl gözlerinde bana bakarak uyandır. Benim dünyamı aydınlat. Günümü güzelleştir. Olur mu?
Bugün birlikte pikniğe gidelim mi?
Gidelim bir tanem. Gidelim, çok güzel olur. Vallahi bak çok eğleniriz. Çok güzel olur. Hatta bak şöyle yapalım. Hep beraber ben organize edeyim. Bizim çocukları falan ben arayayım. Hep beraber gidelim ha.
İyi de canım, herkes müsait midir ki?
Müsaittir ya, ne olacak? Ne zamandır zaten pikniğe de gitmiyoruz hep beraber. Çok iyi olur. Hatta şey yapalım, ben Süleyman amcayı da arayayım. O da gelsin. Böyle piknikte fotoğrafını falan çekeriz. Mahkemede elimizde kanıt olur.
İyi düşündün ya, çağır, onu da çağır. İyi düşünün. Amcaoğullarını ara o zaman, sen haber et. Ben de güneşe bakayım birazdan.
Tamam, arayacağım ben şimdi. Arayacağım bir tanem. Çok iyi düşündün ha. Vallahi bak aklına sağlık yani. Benim akıllı karım ya. Ay benim güzel karım ya.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Baba yeter ha, vallahi iflahım kesildi. Yemin ediyorum küt diye bırakacağım kendimi tansiyondan ya.
Lan konuşma. Bak gencecik adamsın damat. Hadi devam. Sen de hadi devam. 1, 2.
Ya abi.
He.
Sen babama ne verdin ya? He? Ne ilaç veriyorsun babama? Maşallah eskisinden daha iyi. Oğlum vallahi ben bir şey vermedim lan. Ya kalabalık, kalabalık aile ilacı olduğunu herhalde bilmiyorum ki.
Hadi devam, devam. Uğraşmaya devam.
Aa, telefon çalıyor. He.
Oh.
Efendim amcaoğlu.
Ne pikniği ya?
Anam! Veysel, pikniğe mi gidiyoruz?
Sen nereden duydun onu oradan? Yarasa gibisin ya yemin ediyorum. Yok yok kesin bir şey yok.
Gidelim baba ya, ne olursun gidelim. Evet baba, çok eğleniriz.
Amcaoğlu bravo. Pikniğe gitmek zorundayız artık. Kapat.
İyi, hadi hemen ben bir şeyler hazırlayayım. Hadi hadi.
Benim de ipimi bulmam lazım. Oley be, pikniğe gidiyoruz.
Sen hiç gülme. Sen hiç gülme. Sen de geleceksin. Uzun eşek oynayacağız beraber.
Ha, abicim hiç kusura bakmayacaksın. Bizim Elif'le işlerimiz var. Ha, halledebilirsek geliriz. Ona bakacağız artık. Hadi Allah'a ısmarladık, iyi sporlar. 1, 2.
Baba ben de pikniğe gitmek zorundayım şu an.
Gidin lan pikniğe, nereye giderseniz gidin. Ben kendime yeterim burada. Tembeller. 1, 2, 3, 4.
Ya tamam, tamam. Tamam. Gelirik amcaoğlu. Tamam geleceğiz ya Allah Allah. Vallahi iyi düşünmüşsünüz ha. Eminim iyi düşünmüş. Çok iyi düşünmüşsünüz. Zaten ben de var ya bayağıdır yakar top oynamak istiyordum. <laughs> Çok iyi denk geldi ha. Vallahi kimi yakacağım artık bilmiyorum yani. Neyse tamam söylerim, söylerim amcaoğlum söylerim hadi. Hadi görüşürük hadi. Hadi kapat. Hadi kapattım tamam hadi.
Ramazan ne yakar topu ne oluyor?
Şimdi bütün çatalınızı neyiniz varsa sakince masaya bırakıyorsunuz. Hep beraber pikniğe gidiyoruz.
Piknik mi? Ya çok güzel olur ya. Vallahi tam da havası.
Vallahi şimdiden mangal kokuları burnuma geldi.
Hüseyin Bey, sen de o güzel çiğ köftenden yaparsın değil mi? Bol bol yeriz ha?
Yok yok ya, bu sefer ben pikniğe gelmeyeyim, böyle ucu ucundan içine girmeyeyim. Ben dükkanıma giderim, böyle bir çay içerim sakin sakin.
Ya baba sen de Allah aşkına bir nazlanma ya. Hem Taner dedi ki Süleyman amcamı da çağıracakmış. Öyle öyle dedi vallahi, o da gelecekmiş. Onun için diyorum ki A'dan Z'ye bütün Gaya ailesi olarak oradayız. Sen de gel ya, şimdi yapma şimdi böyle.
Süleyman amcam da mı geliyor? Daha önce niye söylemediniz canım? Ben de zaten Süleyman amcamla böyle bir görüşüm istiyordum. İyi oldu. Tam da fırsatı ayağımıza gelmişken hazır ben gideyim şimdi çiğ köfteyi yoğurmaya başlayayım, anca yetişir.
Tamam ben de gidip Filiz'e haber vereyim. O bir şey hazırlamaz. Her şeyi ben hazırlarım.
Kız pırasa saç. Sen de git tüp var küçük tüp onu al tamam mı? Oğlum sen de nereye? Ramazan mı de? Hadi sen de şeye... Neydi onun adı oğlum? Sucuklar, sucuklar. Sucukları al sen gel tamam. Sen de sen dur oğlum dur. Sucukları sen alma şimdi yersin. Evet. Evet hadi Asuman. Hadi kalkın ya pikniğe gidiyoruz pikniğe.
Tamam tamam.
Gaya ailesi olarak.
Sakin ol tamam.
Hadi bakalım ben alıyorum.
Baba sana yardım edeyim mi?
Top Oğlum hadi üstünü giy. Hadi yavrum. Hadi üstünü giy sen. Asuman buralar topla. Yakar top almaya gidiyorum.
Geç hayatım.
Günaydın çocuklar.
Aa, hayırlı sabahlar Kiraz abla.
Günaydın.
Sefer abi hayırdır?
Hayır oğlum hayır. Fenergiler öyle hep beraber pikniğe gidelim dedi. Biz de Kiraz ablamla size bir uğrayalım dedik.
Ha.
Ama panik yapmayın. Yani piknik için hazırlık yapmanıza gerek yok. Yormayın kendinizi, hazırlık işi bizde.
Ay, günaydın çocuklar. Pikniğe gidiyoruz ama sakın panik yapmayın. Hazırlığa falan gerek yok. Yormayın kendinizi. Sefer sen de mi buradaydın? <laughs>
Ha, ben de buradayım Adile abla ama sen geç kaldın. Biz yaptık hazırlığı. Hazırız pikniğe.
Yok yok. Kalmıştır eksik gedik bir şeyler.
Yok yok, kalmadı eksik yedik bir şeyler Adile abla. Sen merak etme, biz hazırız pikniğe.
İyi madem. Evet, piknikte görüşürüz o zaman. Siz de dikkat edin kendinize. Hoşça kal Sefer.
Erkan biz hiç paylaşılamıyoruz galiba, farkında mısın?
Vallahi en başından beri farkındayım da çaktırmam bu cidden. Tadını çıkar.
Ama yani sürekli bana böyle börek yapamadın, sen açamadın, sen saramadın, kalın sardın, şey sardın ama olmaz ki böyle yani. Ben de yapıyorum ama.
Tamam yapar.
Hani ben börek açamaz mıyım? Ben dolma saramaz. Ben de yapıyorum.
Elinize sağlık.
Hazırlayacağım diyorum pikniğe.
Annemin de eline sağlık,
Her şeyi ama ben yaparım, ben yaparım. Ben de yapabilirim sonuçta.
Günaydın çocuklar.
Günaydın amca.
Ne bu böyle ya? Minibüsçülüğe mi başladınız?
<laughs> Yok yok amca. Badegül'ü öyle bir ödünç aldık da hep beraber ailecek pikniğe gideceğiz. Sen de bizimle gelsen süper olur diyoruz ha.
Haz etmem. Ben aile pikniklerinden haz etmem. Şimdi orada kalabalık olacak. Böyle vıcık vıcık vıcık. Çocuklar koşacaklar etrafımda viyak viyak bağıracaklar. Ya benim kafam kaldırmaz.
Amca vallahi hiç itiraz istemiyorum. Geleceksin ya. Şöyle güzel bir açık havada oh! Piknik yapacağız, şöyle oynayacağız, bir şeyler yapacağız. Sen daha bizim piknikleri görmedin amca.
Ya oğlum ben anlatamıyor muyum size? Adım çıkmış deliye, geldik nereden nereye? Ne yapacağım ben piknikte? Mangal mı yapacağım? Top mu oynayacağım? Oyun mu oynayacağım? Bırakın ya, bırakın ya.
Ya amca aslında biraz da biz şeyden istiyoruz. Yani bizimle ol istiyoruz ki böyle mahkemede elimiz güçlensin. Hem bak vallahi bizim piknikte neler neler var ya.
Mahkeme mi?
He.
Bu pikniğin mahkemeyle ne alakası var? Ne?
Ya amca biz senin şimdi orada fotoğraflarını çekeceğiz. Yani oynarken oynarken bizleyken fotoğraflarını çekeceğiz. Kanıt olarak onlara vereceğiz öyle değil mi? He, kanıt olarak sunacağız onu.
Ne?
Tamam. Kanıt. Kadarım ha, evet.
Ha ya sen var ya aslansın amca. Yemin ediyorum var ya. Oh, çok eğleneceğiz. Hadi çok eğleneceğiz. Gel gel.
Hadi bakalım.
Gel gel amcam gel Allah aşkına ya.
<laughs>